Arkadaşlar bugün sizle ne yapıyoruz? Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Çok hastayım. Evet arkadaşlar, bugünleri sizlerle bizim benim Amerika'dan arkadaşlarım gelecek. Onun bir tane de kızı var. Ne? Kızı mı? Evet oğlum, kızı var. Ben neden şöyle giyindim ya? Ben giyiyorum üstümü değişmeye. Evet arkadaşlar. Sümüklü inek gitti arkadaşlar. Çocuklar bekler misiniz? Ben konuşayım. Ee, evet arkadaşlar, ben hemen size masayı göstereyim. Sana git abinle. Abi beni de bekle. Gerçekten çok hastayım. Sesim çok kötü. Evet arkadaşlar, bakın masayı şöyle yaptım. <coughs> Masayı şöyle yaptım. Misafirler nerede olsalar gelirler. Şimdi ben hemen burada biraz bekleyeyim onları. Hemen hemen acele etmeliyim. Hemen hemen hemen. Ama bekler misin? Abi kapıyı açsana. Yok hayır açamam, bekleyin. Üstümü değişiyorum. Ya tövbe tövbe. Çok sıkıldım, çok sıkıldım. Basbayağı bir tane kız gelecek ya. Bu neden bu kadar abarttı? Kız bir tane çirkin olsun ya abimin. Hiç sevmesin onu. Yoksa abim beni diyeyim ya. Neyse ben üstümü değişmeyeyim bence. Şuradan ne yapacağım? Biraz film izleyeceğim. Yam yam yam. Kırmızı balık gölde kıvrıya kıvrıya yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık koş koş. Kırmızı balık koş koş koş. Ay kıyafet ayarken evdeyi dağıttım. Annem şunu görmeden hemen temizlemeliyim. Çocuklar ne yapıyorsun? A oğlum. Oğlum bu evin hali ne? Arkadaşım geliyor. Ben evde şimdi temizlemedim. Anne ya temizliyorum. Bir beklesene. Oğlum hemen temizle bakayım. Hemen hemen. Bak benim meselemi bozma. Bir kız gelecek diye bu kadar süslenmek mi olur ya? Yakışıklı oldun mu bari? Tamam tamam yakışıklısın tamam. Bakayım kızım ne yapıyor ya?
Allah'ım ben şimdi şurayı nasıl temizleyeyim? Ha tamam temizledim. Of atayım şöyle ya, boş ver. Annem kızacak ama. Ben kız değil, benim dolabıma bak, rezil olacağım ya. Neyse şimdi şuraları toparlayayım. Bu ne lan, bebek şeyi bu. Bunu hemen şuraya saklamalıyım. Kız gelip görür bana bebek der. Zaten bebekim de neyse. Şunları hemen saklayayım. Şu emzikleri bir çıkarayım. Şuraya saklayayım. Hemen git. Çünkü beni güzel bir sansın. Bunlar kalabilir. Bu emziğimi de çıkartayım. Evet. Oldum yakışıklı lan. Bu yakışıklılık ne lan? Şurada şey olmalı. Bunu takayım bir. Çok güzel bence. Çok. Çok sevdim lan. Neyse. Hemen ben gideyim Maya. Oğlum. Orayı temizledin mi? Anne her yerde karşıma çıkmak zorunda mısın ya? Temizledim işte, temizledim. Tamam gidip bakıyorum. Bak temizlemedinse seni hiçbir şey yapmam. Neyse. <laughs> Hemen bakıyoruz. Oğlum. Eyvah. Kaç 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 kaç. Naya kapıyı aç. Naya Naya Naya. Maya Maya. Hadi kapıyı aç. Ne oluyor ya Furkan? Sanki kimse ölmüş ya. Annem benim diyecek. Lan benim odama gelme sana söylemedim mi ya? Yeter ya. Sen benim odama girebiliyorsun. Yakışıklı oldun mu baya? Yakışıklı oldun ama senin emzikin nerede? Ne emzik ya? Kızın yanında emzik mi takacağım? Bana şöyle bebek söylesin. Of Furkan, senin sümüklü es inek. Senin sözlerini işitmekten artık bıktım ya. Of çok sıkıldım. Ben iş mi yapıyorum? Yürü git ya. Ben de şurada oturuyorum ya. Annem beni kızdı. Uyu tamam orada uyu. Arkadaşlar şimdi e, Furkan'a kışkırtma yapacağım. Ona söyleyeceğim kız geldi. Sonradan Furkan'ı bakalım görelim ne yapacak. Furkan Furkan koş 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 Furkan Furkan. Ne oldu ya, ne oldu, kız gel. Koş koş Furkan koş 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 koş. Nerede lan kız? Maya kız nerede?
Hmm. Kız hala gelmedi. Koş koş Naya koş. Hemen şurada oturayım arkadaşlar. <laughs> Bana yapacaklarından sonra şunu yapmalıydım ben. Neyse. Allah'ım ya Rabbim ya, bıktım bu kızın saçmalı oyunlarından. Yeter ya yeter. Furkan seni bir dövürdüm ya çocuk. Kıyafetlerini şimdi bitiyorum ya. Bu çocuk beni sinir hastası yapacak. Maya yapmadan Furkan yapacağız. Ne yapıyorsun burada? Anne, Maya bana kışkırtma yaptı. İyi yaptı. Ama ya anne bana söyledi ki kız geldi, ben uykudan kalktım. Yeter ya, yeter. Siz ne kadar kavga yapacaksınız? Ben ne kadar sizi dinlemek zorundayım? Evet, aşağıya düştük. Evet arkadaşlar, nerede kalsınlar şimdi gelinler? Ah, geldiler şimdi. Çocuklar! Çocuklar, konuklarımız geldi. Yes, ben açacağım kapıyı, ben açacağım. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Sen ne tatlı bir çocuksun. Selam, hoş, hoş geldin. Hoş geldin Asya ve Mili. Hoş bulduk, hoş bulduk. Gelin içeri, gelin. Sen ne tatlı bir kızsın ya. Ne diyorsun lan sen? Hiç hiç bir şey söylemiyorum. Ee, Naya senin bir kızın vardı, o nerede? O geliyor şimdi. Merhaba, hoş geldiniz. Selam, hoş bulduk. Gel istersen bizim benim odama gidelim. Hayır ya, benim odama gideceğiz. Sümüklü inek. Sümüklü inek, sana söylemedim mi benim odama gideceğiz? Hayır, benim odama. Bu sümüklü ineğin odası dağınık ki gidelim bizim odama. Hadi gel. Hadi. Hayır. Benim odama gelecek. Lütfen beni bir tartıştırmasınız ya. Ben e, Maya'nın odasına gideceğim. Benim odama neden gelmiyorsun ki? Çünkü sen beni sinir yaptın. Maya'nın odasına gidelim. Sonradan senin odana geliriz. Ama kendini iyi yaparsan.
Tamam tamam tamam, o zaman hiçbir şey yapmıyorum. Hadi gel bakayım, gidelim benim odama. Hoş geldin bu arada. Hoş bulduk, hoş bulduk, gel hadi. Çocuklar da çok iyi anlaştılar. Evet ya. Hadi gel biraz burada biz oturalım. Sen neden abine sümüklü inek diyorsun? Çünkü sümüklü inek. Ee, yani odası dağınık mı olur? Evet, hatta öyle dağınık olur ki annem onu çok kızar. Senin adın ama çok güzel. Teşekkür ederim. Resim yapmayı sever misin? Tabii ki de severim. Resim yapalım mı? Ya da oyun oynayalım mı? Ha tamam, oyun açalım ama kardeşini de çağır istersen. O sümüklü ineği... E, tamam gelsin gelsin çağıracağım. Evet, oyunu açtık. Şimdi ben çağırayım hemen. Furkan! Furkan! Aa, beni çağırıyorlar. Hemen gitmeliyim. Hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Geldim. Allah'ın cezası, bir kapıyı çalarlar ya. Hmm, pardon. Efendim. Hadi gel oyun oynayalım. Hadi gel sümüklü inek. Abla. Sen benim ismimi o kadar sümüklü inek söyledin ki kız artık benim ismimi sümüklü inek söylüyor ya. Sümüklü ineksin işte. Neyse gel otur, yoksa seni kovarım odamdan bak. Tamam ya tamam. Bu benim, bu sensin, bu da bu. Hemen yatalım. Beş defa böyle gidelim. Ama ben bu oyunu bilmiyorum ki. Ee, istersen ben sana anlatayım. Hayır, ben sana anlatacağım. Hayır. Hayır, ben sana anlatayım. Hayır ben sana... Hayır ben... Hayır hayır ben sana anlatayım. Hayır hayır. Çık dışarıya. Çık benim odamdan. Hadi çık. Allah Allah. Senin odada kalmadım işte ya. Hadi ya gidelim. Bırak beni ya. Sapık mısın nesin ya? Ben kendi... Ben burada kalmak istiyorum. Ama benim odamı da görmek istemiyormuşsun. İstiyorum ama giderim ben Maya'yla. Of yeter ya yeter.
Beni sevmiyor o kız. Ben ama kızı çok sevdim. Kız beni sevmiyor. Aa, bildim ne yapacağım. Ablamın odasında çiçek vardı. Kıza yapacağım bunu. Ama nasıl gideceğim ablamın odasına? Ben şöyle oturayım. Hemen annemi çağırayım mı? Anne! Anne! Efendim oğlum? Anne sana bir şey söyleyeceğim. Efendim oğlum, ablanın çiçeğini neden aldın? Anne ben o kızdan hoşlandım da. Ne? Sen şaka mı yapıyorsun? Aa, hayır anne, şaka yapmıyorum. Oğlum senin yaşın kaçın başın kaç ya? Kızdan hoşlanma yaşın mı senin? Anne lütfen kızı çağırsan, annesi çağırmış gibi yapsana. Oğlum beni kendi işlerine karıştırma. Yürü git, ne yapıyorsan yap ya. Anne lütfen, anne lütfen yap. Hayır dedim sana. Ben gidiyorum. O zaman ben bir şeyler yapmayayım. Maş, piş, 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 piş. Maş. Maşım, hadi al bu çiçeği apay kıza ver. Tamam. Min koşmayı. Apaydım verdim mi maş? Akıllı maş. Hadi gel bakayım şuraya. Bak Furkan sen sen vallahi kapıyı açmam. Ama burada bir çiçek var. Anlamıyorum da Allah'ımdan. Üstüne not var. Buraya gelir misin lütfen? Sanaymış. Al bakayım. Yüksekten okur musun lütfen? Ben Furkan e, Asya senden çok hoşlandım. Furkan seni şimdi gidilmezsek bu gülüşen benim adım da Asya değil ya. Furkan!
Güzellik, sevmedin mi çiçeği yoksa? Seni bu çiçeği yedireceğim. Aç bakayım ağzını. Aç aç. Aç bakayım ağzını. Aç. Ee, aç bakayım ağzını. Aç. Aç hadi aç. Aç. Ne oluyor yine burada ya? Allah Allah. Anne. Buradan hemen gidelim. Bana Furkan çiçekle not bıraktı ya. Aa Furkan oğlum öyle bir şey yapmasana. Aç bakayım ağzını, izleyeceğim sana bu gülü şimdi. Aç bakayım ağzını. Kızım tamam, alayım ben bu gülü bir. Güzelce bir çöpe atayım. Sen de sinirlenme. Siz de Furkan'ın kusuruna bakmayın lütfen ya. Ben sadece seni seviyordum. Bir şey yapmadım ki. Şu ne rezillik ya. Ben kızımı da alıyorum, gidiyorum buradan. Ama bunlar çocuklar ya, aralarında bir şey olmuş diye alıp gidemezsiniz ama çocuğu. Gidiyoruz ya biz. Gidiyoruz. Artık bitti. Bir de size gelmeyeceğiz. Ama ama nereye gidiyorsunuz? Bekleyin lütfen, bekleyin ya. Şu ne rezillik ya, biz gidiyoruz. Ay, lütfen gitmeyin ya, lütfen lütfen. Gidiyoruz biz artık. Arkadaşlar zaten sinirliyim. Bugünlük videomuz bu kadar. Şimdi yedim ben seni Furkan ya.